Herkes gidici bu hayatta. Kimse yok. Tek başınasın. O yüzden onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tek başınıza bir şeyleri tek başınıza başarmaya çalışın. Anladın mı? Birilerinden beklemeyin hiçbir zaman bir şey. Kimse size yardım etmeyecek. Kimse sizin en kötü zamanınızda yanınızda olmayacak. En iyi zamanınızda da olmayacaklar. Ve sürekli aşağı çekmek için de hep birileri olacak etrafınızda. Bunlara takılmayın. Abi ben yokluktan gelen bir adamım. Bunun oluşması için bugün rahat edip de bunları elde etmek için yıllarca uğraştım ben.
Yıllarca
Lan oturduğum yerden kimse benim yap vermedi bunları. Babam zengin değil. Garibim ömrü billah çalışıp bize bakmakla mükellef olmuş. Buraya kadar getirmiş. Bundan sonrasını zaten ben yapmak mükellefindeyim. Anladın mı? Kimse kimsenin sahibi değil bu hayatta.
Tabii ki.
Anladın mı? Bak kimse kimsenin sahibi değildir. Sen kendinin efendisisindir. Sen kendi sahibinsindir. Çocuğun bile senin sahip.
Yüzde yüz.
Ya çocuğuna sahip misin?
Değilsin tabii. Onun ayrı bir bilinci var.
Değilsin abi. Belli bir zaman gelince vın uçuyor gidiyor. Hadi tut. En ufak bir şeyde uyumsuzlukta ya da şiddetli geçimsizlikte ne oluyor?
Sonrasında biz.
Hayatımın aşkı, karım, eşim o da gidiyor.